Bölge Bayi YSD Asansör'e davet ediyoruz. Yetkili uzman ve güvenilir kadromuzla en iyisiyle hizmetinizdeyiz. Amacım
Ada TV'den mutlu sabahlar. İşte yepyeni bir güne bakış programında yine sizlerle beraberiz ve gazete manşetlerinden haberleri sizlere aktarıyoruz ve her zaman olduğu gibi ilk gazetemiz Afiş. Afiş'te Karadeniz'de çöp tehlikesi diye bir manşet var. Ordu Üniversitesi Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesi Balıkçılık Teknolojisi Mühendisliği Bölümü Balıkçılık Yönetimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Aydın, denizlerimizdeki çöpler ve mikroplastikler balıkların sağlığını olumsuz etkiliyor demiş. Günlük hayatta sıklıkla tercih edilen kullan at plastiklerin ve çeşitli çöplerin oluşturduğu kirlilik başta denizler olmak üzere yaşamın var olduğu tüm alanları tehdit eder boyutlara ulaştı diye haber devam ediyor. Ordulu ustalar ağaç sökme ve dikme makinesi üretmiş. Ordu Büyükşehir Belediyesi ağaçların kesilmesini önleyip kolayca yer değiştirmesini sağlayan ağaç sökme dikim makinesini imal etmiş. Hasta vatandaşı özel donanımlı UMKE aracıyla ulaşılabilmiş. Olumsuz hava koşulları nedeniyle ambulansın gidemediği yere UMKE ekibi yaklaşık 15 kilometrelik mesafeyi özel donanımlı UMKE aracıyla giderek hasta vatandaşa ulaştı ve hastaya ilk müdahalede bulunmuş. Ve suçlulara ceza yağdı diye bir asayiş haberi var. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü tarafından 14.3.2022 ile 23.2022 tarihleri arasında yapılan çalışmalar neticesinde birçok kişi idari işlem uygulanırken 23 kişi de cezaevine gönderilmiş. Ve Akkuş'ta kar kalınlığı 4 metreye ulaşmış. Ordu'nun yüksek kesimlerindeki kar kalınlığı 3 metre 70 santim ulaştı. İl genelinde ortalama %74 santim olan kar yüksekliğine bağlı olarak kapanan 328 mahalle yolu Büyükşehir Belediyesi ekiplerince ulaşıma açılmış. Ve efendim özel eğitim alan çocuklar Hacivat Karagöz gösterisiyle eğlendi. Ordu'da faaliyet gösteren İlgi Özel ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim gören çocuklar Hacivat Karagöz ve Palyaço gösterisiyle eğlenceli vakitler geçirdi. Aynı zamanda medya grubumuza da ait Megader Derneği'nde bu etkinlik düzenlendi. Megader Derneği'nin etki kapsamında onun destekleriyle bu etkinlik düzenlendi ve gerçekten de etkinlikte güzel anlara sahne oldu. O haberin detayları şu şekilde. Kentte bir süre önce kurulan Mega Atılım Derneği tarafından özel öğrenciler için etkinlik düzenlendi. Merkezin toplantı salonunda gerçekleştirilen etkinlikte öğrenciler Hacivat Karagöz ve Palyaço gösterisiyle eğlenceli anlar yaşadı.
Haberin ayrıntısı şu şekilde. Velilerin de katıldığı etkinlik kesilen pasta ile sona erdi. İlgi Özel ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Servet Özkan, muhabire çocukların akademik seviyelerini desteklemenin yanında bu tür sosyal faaliyetleri önemsediklerini söyledi. Çocukların bu gibi etkinlikler sayesinde çok fazla sosyalleştiğinin altını çizen Özkan, velilerin bu gibi programlardan memnun kaldığını ifade etti. Ve ayrıca Megatılım Derneği Başkanı Çiğdem Bekdemir ise pandemi sürecinde bu tür etkinliklere ara verdiklerini belirterek normalleşme süreci sonrası ilk organizasyon İlgi Özel ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencileri için gerçekleştirdiklerini kaydetti. Bundan sonra da bu gibi etkinlikleri özel eğitim alan öğrenciler için sürdüreceklerini dile getiren Bekdemir, çocukların mutlu olduklarını gördüklerinde kendilerine mutlu olduğunu sözlerine eklemiş. Ve Ordulu Şef ABD'nin radarında. Ordu Profesyonel Aşçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olan Şef Kenan Dipköy'e Amerika Birleşik Devletleri ünlü zincir restoranlarının birinden iş teklifi gelmiş. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ve efendim Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'tan bir haber. Cemal Enginyurt'tan AKP'li İsmi Hodri Meydan, elinizden geleni yapın demiş. AK Parti Genel Merkez Ar-Ge ve Eğitim Başkan Yardımcısı Ali Ercoşkun, Türkiye'de bizim bu muhalefete müsaade etmemiz mümkün değil ifadelerini kullanmıştı. AK Partili yetkili Ali Ercoşkun'un sözleri kısa sürede büyük tepki çekerken Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt sosyal medya hesabından Ercoşkun'a meydan okudu. Haberin devamı şu şekilde: hapise mi atacaksınız diyor. Ercoşkun'un ifadelerini sosyal medya hesabından paylaşan AK Parti Genel Merkez Ar-Ge ve Milli Eğitim Başkan Yardımcısı Ali Ercoşkun, ne yapacaksınız? Hapise mi atacaksınız? Canımızı mı alacaksınız? Seçimle geldiniz, seçimle gideceksiniz. Elinizden geleni yapın, geri adım atan namerttir ifadesini kullanmış. Ve efendim Türk çayı 2 ayda 3 milyon dolar kazandırdı. Türkiye'de yılın ilk 2 ayında 70 ülkeye 3 milyon 40 bin 290 dolarlık çay ihraç edilmiş. Ve hemen bakalım, kromozomlar değil skorlar sayıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı öncülüğünde 21 Mart Down Sendromu Farkındalık Günü sebebiyle 81 ilde düzenlenen etkinlikler kapsamında Ordu'da Down sendromlu çocuklar bir araya gelerek çeşitli spor faaliyetlerinde bulunmuşlar. Ve geçelim kısa başlıklara, Ordu olaya hemen bakalım. Yeni fındık piyasası böyle çalışıyor. Emanet fındık 35 lira, gelen fındık 39 lira. Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, emanet fındığa ihanet ediliyor. Emanetteki fındığına fiyat isteyen üreticiye 35, fındık getiren üreticiye ise 39 lira fiyat veriliyor. Böyle bir ticaret insanlığa sığmaz, vicdanlar da bunu kabul etmez demiş. Ve Giresun'dan bir haber, fındıkta don riski var. Fındık Tarım Satış Kooperatifleri Birliği fındık üreticilerinden orta ve yüksek kesimlerin ani ısı düşüşlerinden fındık ağaçlarının etkilenmemesi için gerekli önlemleri almalarını istemiş.
Bakalım Emek Partisi'nden bir açıklama yine Ordu Olay Gazetesi'nde var. Ekonomik krizin yükü dönüp dolaşıp halkın sırtına yükleniyor diyor açıklama. Emek Partisi Altınordu İlçe Başkanı Yusuf Kaya, dolmuşa yapılan zammın nedeninin iktidarın ekonomik politikalarının sonucu olduğunu belirterek ekonomik krizin yükü dönüp dolaşıp halkın sırtına yükleniyor demiş. Ve efendim geçtiğimiz günlerde Perşembe ilçesinde bir taksici vurulmuştu bildiğiniz gibi. Onunla ilgili bir haber var, gelişme var, onu aktaralım. Gerçekten gelişme de iyi. Vurulan taksici hayati tehlikeyi atlattı diyor. Perşembe'de müşterisi tarafından göğsünden vurulan taksici Doğukan Acartürk'ün hayatı tehlikeyi atlattığı bildirildi. Perşembe Saray Mahallesi'nde cumartesi gecesi meydana gelen olayda Doğukan Acartürk, Perşembe merkeze inmek için taksi çağıran Nazım Ç. tarafından tabancayla vurulmuştu. Olaydan sonra hastaneye kaldırılan 22 yaşındaki taksici Doğukan Acartürk'ün sağlık durumunun iyi gittiği bildirildi. Olaydan sonra firar eden zanlı Nazım Ç. ise jandarma tarafından yakalanmış. Bakalım. Giresun Üniversitesi ile ilgili bir haber. Giresun Üniversitesi fındıkta ihtisaslaşacak. Yükseköğretim Kurulu'nca fındık alanında ihtisaslaşması kararlaştırılan Giresun Üniversitesi yapacağı araştırma ve projelerle verim ve kalitenin artırılmasının yanı sıra yeni katma değerli mamullerle de ülke ekonomisine katkıda bulunacak demiş haber. Bakalım efendim. Altınordu'nun mobil sağlık tarama aracı minik öğrenciler için yolda diye bir haber var. Altınordu Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan ve hastaneye ulaşımda zorluk çeken vatandaşların kapısına sağlık hizmeti götüren mobil sağlık tarama aracı birinci basamak sağlık hizmetlerini Altınorduluların ayağına götürmeye devam ediyor demiş haberimiz. Ve hemen efendim bakalım. Kulakkaya'da teknoloji zirvesi diye bir haber. Bahçeşehir Üniversitesi ile Huawei ortaklığında eğitim teknoloji ve tasarım zirvesi yapılmış. Türkiye için çok büyük bir değer yaratacağına inanıyoruz demiş haber. Huawei Türkiye Genel Müdürü Jing Li ise bir ülkenin en büyük değerlerinden birinin de eğitim olduğunu vurguladı. Bahçeşehir Üniversitesi ve eğitim kurumlarının Türkiye'de eğitimin liderliğini, lokomotifini yapan bir kurum olduğuna işaret eden Li, dolayısıyla inovasyon alanında, yenilikçilik alanında beraber hareket etmekten büyük mutluluk duyuyoruz demiş. Ve efendim burada güne bakışı noktalıyoruz. Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Denizden 1050 metre yükseklikte yer almaktadır.